Arkadaşlar bu sefer birlikte Five Nights oynayacağız. Yanımda Emir ve Ömer var.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Başkanım, başkanım. O robotların kafasına pompalıyla sıkacağım.
Çok çok sıkarsın, çok çok.
Hadi yallah git yallah. Kış kış yallah kış kış. Ben gidiyorum, geliyor musunuz?
Hayır, gelmiyoruz. Anacığım.
Aa,
Şey, ağzına burnuna
Oo!
hayır.
sıkacağım. Tamam babacığım.
Kaçmalıyız. Hadi gel bakalım moruk. Gel buraya. Vallahi geliyor, billahi geliyor. Ha, gelemiyor beyinsiz.
Korkak değilim lan.
Kafanı sıkıyor.
Aa! Gidiyor. Allahu Ekber.
Arkadaşlar oyunda şarj olayı ve kamera olayı var.
Geliyor, geliyor, geliyor. Kapıyı açın.
Kamerayı
Kapıyı açın, geliyor. Geliyor, geliyor. Kapıyı açın. Kap <laughs>
kamera e, kapıları kapatırsak şarjımız bitiyor ve elektrikler gidiyor. Elektrikler gittiğinde de içeriye Freddy baba atlıyor ve bizim hepimizi öldürüyor.
Ee, çok güzel hikaye ama
Ama başkanım, başkanım sizi korumak için ne aldım biliyor musunuz? Işın tabancası aldım başkanım.
bak çok işe yarar o, çok işe yarar. Hadi ben gider.
Başkanım sizi korumak için ya. Sizi başkanım korumak için.
Ben al
Başkanım siz, siz, siz arkadan gidin başkanım, ben onu koruyayım, sizi koruyacağım.
o gidiyorum, gidiyor.
Hepimiz öleceğiz. Olamaz.
Aa, Freddy abi.
Dayağı yemiyoruz. Baş, başkandan uzak dur yoksa öldürürüm seni. <laughs> Ben aşırı korkakmışım.
Havalandırmaya gelin.
Ama Foxy yerine tamam hemen easy bir.
Havalandırma nerede ki ben bilmiyorum.
Oha.
Oha yani.
Havalandırma nerede gerçekten?
Hareketler ben ölmüş ol. Oh my god, kazandım.
Başkanım onu öldürdüm. <laughs>
Çok öldürdün aha.
Başkanım şimdi bir silah alacağım. üç Survivors, dört Survivors. Oh, çok güzel şeyler almak istiyorum.
Meşale alsan yeter.
Ben şöyle almadım ben.
Neden orası aydınlık lan acaba? Neden burası bu kadar aydınlık bende?
Fener alıyorum. Fener. Lan! Lan oğlum bir şey alacak. Bir şey aldırdın beni. Senin yüzünden.
Arkadaşlar bakın kılıcıma.
Kameraya, kameraya bakacağım ben.
Kılıç gücü, Thomas gücü.
Üçüncü oyun. Üçüncü oyun dünyanın en kötü oyunudur. Çok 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 mercimek çorbasına benzeyen bir oyun.
Arkadaşlar abi abi git abi.
Lan oğlum senin yüzünden. Bir şey, şey kahve almışım. Oh be kahve.
Üçüncü numaraya bakın. Üçüncü kameraya bakın.
Aa!
Beyinsiz Ömer. Kahve ne işine yarar?
Üçüncü kameraya bakın. Üç, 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 üç.
Foxy abimiz var orada.
Ab.
Başkanım bakın elimde ne var başkanım.
Ne yapayım? Benim de ne var? Benim de bu var. Benim de bu var.
Şehadet getiriyorum.
Bismillah. Ah! Ulan oyunda yeni bir şey var.
Onu, onu yardım! Kapıyı açın!
Arkada bak bak kapıyı açın.
Kapıyı açın!
Kapıyı açın. Bakın kim var? O ne ya? Oğlum o ne?
Allah, bu en kötüsü bu arada. Gel lan buraya. Aslan parçası gel buraya bakalım. Korkak kaçtı.
Ma, ma, ma. Hayır! Hayır!
Orada yeni. <laughs> Mercimek çorbası adam gitti.
Ben yürek yiyip
Başkanım sizi ah, sizi koruyacağım.
Anacığım geliyor, geliyor.
yiyip havalandırmaya girdim ama ben yürek yiyip havalandırmaya girdim.
Anamızı ağlatmaya gel. Anamızı... Havalandırma! Bana havalandırmayı gö... Ömer!
Allah öldü.
Ömer bana havalandırmayı, Emir bana havalandırmayı gösterir misin?
Foxy.
Anacığım! İçeri gelmiş! İçeri geldi!
Kim? Kim içeri geldi? Aa! Emre arayalım hemen.
Anacığım! E, e, arkadaşlar! Aa, aa, arkadaşlar ne yapacağız?
Allah bir de ben bir şey almam.
Ah bitti be. bin iki yüz param var. Ne yapak ya? Şunu alayım ben. Ne oldu lan? Freddy senin ağzını burnunu kırayım. Oha! Işınlanamıyorum.
Run, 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 Jerry, run.
Işınlanamıyorum Ömer.
Run, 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 Jerry, run, run, run. Çok şükür.
Bir şey diyeceğim. Ömer.
Vallahi yapıştı.
Havalandırma nerede havalandırma?
Çok zor yerde. Abi ilk baştan Foxy geldi lan içeri. Ömer run, run, run.
Ömer. Bana havalandırmayı göster.
Ben ne de bileyim.
Sen havalandırmanın nerede olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum tabii ki dedem biliyor onu.
Ben bilmiyorum.
Sen de kendini öğren o zaman.
Ya göstersene, burada başkanın benim.
Başkanım size göstermeyeceğim. Siz bana ihanet ettiniz.
Nasıl ihanet ettin beni, Fox öldürecek şimdi.
Öldürsün bana ne?
Ya Ömer. Oha.
İşte havalandı.
Kamera üçe geldim. Kamera üçe geldim. Beni çekin. Beni çekin.
Chucky mi lan? Lan Chucky!
Allahu Ekber.
Gittim.
Başkanım öldüm artık kendinizi. Kabul et.
Arkadaşlar Emir, Ömer.
Emin o.
İnternetim gitti.
Doğru ama.
Abi üçüncü kameraya bak Emir. Emir üçüncü kameraya baksana.
İnternetim gitti, internetim. Videoda mıyız hala?
Videodayım videoda.
Arkadaşlar.
Ben şey alacağım oğlum. Dört lirayla.
Ömer üç Ömer üçüncü, üçüncü kameraya baksana.
Liraya kendime şey alacağım. Başkanlık
Ömer üçüncü kameraya baksana üçüncü.
Allah. Başkanım ben. Öldürmeyeceğim hemen. Bak bakın kameraya abi. Ağzını burnunu kırarım oğlum. Emir gelecek misin oyuna?
Geldi ki.
Başkanım. Başkanım sizi aydınlatacağım. Hem de öyle bir aydınlatacağım ki ağzını şaşacak. Lan.
Ben senin birazdan ağzını burnunu kırmaz mı?
Bak yedim abi. Bak yedim bakın.
Ne,
Oha, ben neden oturuyorum lan?
ne yapayım?
Ben bak yedim oğlum. Ay Freddy'nin Freddy'nin gözündeyim şu an. Freddy'nin gözü yerine artık beni göreceksiniz. Üçüncü kamera abi Foxy bu. Burada buralarda artık yok. Ama bozuk Freddy var. Bozuk. Bozmuş. Bir de Chucky var herhalde.
Nerede?
Chucky. Chucky var. Emir ne yapıyor? Ne oluyor lan? Birisini mi getireceksin? Hmm, deli.
Emir ölmüş.
Ben de benim de haberim yoktu.
Lan.
Emir'in ölmesini ilk önce ben fark.
Lan hepiniz delisiniz ya. Hepiniz delisiniz oğlum.
Ben de deliyim ve buradan gidiyorum lan.
Run.
Kapıyı açın.
Foxy direkt, abi Foxy direkt içimizden geçti.
Kapıyı açın.
Lan öldüğünüzde çıkamıyorsunuz. Başlangıçta Freddy var. Onun da e, havalandırmanın orada da şey var. Bir tane robot.
Ha böyle, ha şöyle hani böyle çubuk çubuk gibi robot mu?
İskelet. Aha. Ben kameraya bakamıyorum hep.
Help me please help me. Ölmedim.
Ben öldüm ya.
Ya oğlum ya ölmedim ben.
Hapuska.
Ha. Efendim sizi koruyacağım. Run diririm, run diririm, ben çok bağlım lan. Öldüm.
El Fatiha'nızı okuyun arkadaşlar. Hepiniz öldünüz.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Kapıları kapatın.
Arkadaşlar altıma işeyeceğim bu arada.
Alihi salli.
Altıma işemek için şu anda hiçbir nedenim yok.
Ve duamızı okuduk abi.
<laughs> Beddua okumadık, dua okuduk Allah'ım yarabbim. Beddua diyor.
O beddua.
Ha, havalandırmayı bana gösterin lütfen.
Duamızı okuduk işte. Bedduamızı öldük ve tekrar canlandık.
Bana havalan bana havalandırmayı
Şansa bak.
Oh yeah, mekan benim.
gösterin.
Ama Ömer adam.
Mekan ikimizin.
Ömer nereden biliyorsun ya? Ben de merak.
Mekan ikimizin. Ya öyle lan sana ne?
Ben kameraya bakamıyorum, help me. Ben
Mekanınız
Ben kamera, biz ben kameralara bakıyorum.
bakıyorum ki
Siz de bir şeyle kontrol edersiniz.
mekanınız cennet olsun. Mekanınız cennet olsun.
Kamera ki kamera beş sistemlerine baktığıma göre bir tane
Foxy! Foxy adam geliyor.
Fox abi.
Foxy var, Freddy var, bir de mor bir tane tavşan oldu. Adı neydi ya onun? Bir de sarı bir tane Chucky var. Chicky var. Yani Chicky.
Üç numarada bir şey var mı?
Selamünaleyküm.
Oy, aa, geliyor geliyor geliyor. Adamı görüyorsunuz yerinde mi?
Kapıları kapatın abi. Açmayın kapıları. <laughs>
Arkadaşlar orada.
Allah'ım doğar doğmaz öldürülmez ki insanda.
Falan doğru.
Kapıları açın.
<laughs> Chucky var.
Hı.
Orada da Foxy mi var? Ben yanlış mı gördüm?
Aslan parçası gel.
Abi.
<laughs> Doğru görmüşüm abi.
Abi. Abi. Sen abi misin?
O gelemiyor mu?
Değilsin. Anacığım. Benim
Vallahi arkadaşlar sizin için dört bin liram vardı, iki bin dört yüz elli lira kaldı.
benim ölümü görünce Emir.
Allah'ım içeride Foxy var, yardım edin. <laughs>
Ve abi diğer yerde Chucky var.
Anacığım. Babacığım. Ana.
Gördünüz mü? <laughs>
Foxy içeride dın dın.
Dedemin. Ulan kimseye zarar vermiyor.
Çık abi.
Demek ki Foxy bizden dost olmuş. Dost. Demek ki bizden şey dostu. Yani host olmuş bizden Foxy.
Kapıyı açsanıza. Çıkın.
Birazdan altıma işeyebilirim bu arada.
Sizin ben.
Mekan benimdir kardeş.
Aç lan telefonu.
Emir'le Kuzey hariç.
Altıma işeyince çabuk sakın kızmayın, tamam.
Bak adam, bak adam açmaya çalışıyor. Bak şerefsiz.
Evet.
Aa, üçüncü numaraya bakın. Üçüncü, üç numara.
Ay, kapının içinde.
Kamera üçe baktığımıza göre aha bozuk Foxy.
Aynen.
O zaman oha, bozuk. Bozuk Freddy'nin o kadar şey olduğunu görmez, bilemez.
Oha, üçüncü oyun bu.
Üçüncü oyun mu, dördüncü oyun mu, beşinci oyun
Kapatın.
mu? Neyi?
Valla parlamaya başladı abimiz.
Üçüncü numara. Üçüncü numaraya baksanıza.
Ya bebek gibi bir şey geliyor. Bir de bir de iskelet gibi bir şey geliyor. Skeleton gibi.
Aç kapıyı lan.
Şerefsiz açtım. Ay yok, şerefsiz açtım. Gel. Şarjımız yetmiş altı kalmış oğlum.
La velet geliyor velet. <laughs>
<laughs>
Hangi velet?
Sevelet.
Velet abimiz. Çok adam veletler geliyor. Velet abi geliyor.
Arkadaşlar.
Kapıyı açın lan. Ben ışınlandı. Şansa beni öldürürken ışınlandı.
Arkadaşlar birazdan altıma işememi görmüyorsanız bu videoyu bitiriyorum. <laughs> Bir dahaki videomuzda görüşmemek üzere. Çünkü birazdan kalp krizinden öleceğim. Bay bay.